Arkadaşlar merhaba, bu video bilgi amaçlıdır. Reklam veya satış içermez. İyi seyirler. Andazol 200 mg tablet nedir, yan etkileri nelerdir ve ne için kullanılır? Andazol 200 mg albendazol içeren 6 ve 40 tabletlik blister ambalajlarda sunulan film kaplı tablettir. Tablet içerisinde sığır sütünden elde edilen laktoz monohidrat bulunmaktadır. Film tabletler beyaz renkli, bikonveks ve yuvarlaktır. Andazol antihelmintik bir ilaçtır. Yumurtadan yeni çıkmış böcek larvalarının vücutta gelişmesini veya çoğalmasını önler. Andazol, domuz tenyası veya köpek tenyası gibi bağırsak kurtlarının neden olduğu belirli enfeksiyonların tedavisinde kullanılır. Andazol bu kullanma talimatında belirtilmemiş başka amaçlarla da kullanılabilir. Andazol tableti kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler ise andazolü şu durumlarda kullanmayınız. Eğer albendazola veya mebendazol gibi benzer ilaçlara karşı duyarlıysanız kullanmayınız. Andazolü şu durumlarda dikkatli kullanınız. Eğer karaciğer problemleriniz varsa veya daha önce karaciğer fonksiyon testleriyle ilgili anormal değerler tespit edilmiş ise andazol vücudunuzun enfeksiyon etkenlerine karşı savaşmasında rol alan hücrelerin kan düzeylerini düşürebilir. Bu durum sizde kolayca herhangi bir yaralanmaya bağlı olarak kanamaların meydana gelmesine veya etrafınızdaki hasta kişilerden hastalık bulaşmasına neden olabilir. Bu nedenle söz konusu hücrelerin kan düzeyleri çok düşükse, bu uyarılar geçmişteki herhangi bir dönemde dahi olsa sizin için geçerliyse lütfen doktorunuza danışınız. Andazolun yiyecek ve içecek ile kullanılması, mide bulantınızı azaltmak için andazolü yiyeceklerle birlikte alınız. Andazol tabletin olası yan etkileri ise tüm ilaçlar gibi andazolun içeriğinde bulunan maddelere duyarlı olan kişilerde yan etkiler olabilir. Kurdeşen, nefes almada zorluk, yüzde, dudaklarda, dilde veya boğazda şişme, kolay morarma veya kanama, aşırı güçsüzlük, ateş, boğaz ağrısı, şiddetli baş ağrısı, ciltte soyulma ve kırmızı deri döküntüsü, üşümenin eşlik ettiği ateş, vücutta ağrı veya grip belirtileri, karın ağrısı, bulantı, kusma, baş ağrısı, baş dönmesi, geçici saç dökülmesi. Eğer bu kullanma talimatında bahsi geçmeyen herhangi bir yan etkiyle karşılaşırsanız doktorunuzu ve eczacınızı bilgilendiriniz. Andazol tablet nasıl kullanılır? Tabletlerinizi her zaman doktorunuzun önerdiği şekilde kullanınız. Genel dozlar ise kist hidatik hastalığında 60 kilogram veya daha fazla vücut ağırlığına sahip kişilerde 28 gün boyunca yemeklerle birlikte günde 2 kez 400 mg alınır. Daha sonra 14 gün ara verilir. Bu şema 3 kez tekrar edilir. 60 kilogramdan daha az vücut ağırlığına sahip kişilerde 28 gün boyunca yemeklerle birlikte günde 2 kez 15 mg kilogram alınır. Daha sonra 14 gün ara verilir. Bu şema 3 kez tekrar edilir. Nörosisterkosis hastalığında 60 kilogram veya daha fazla vücut ağırlığına sahip kişilerde 8 ile 30 gün boyunca yemeklerle birlikte günde 2 kez 400 mg alınır. 60 kilogramdan daha az vücut ağırlığına sahip kişilerde 8 ile 30 gün boyunca yemeklerle birlikte günde 2 kez 15 mg kilogram alınır.
Diğer helmintiasis enfeksiyonlarında ise büyükler için doz şeması askariasis, enterobiasis, kancalı kurt hastalığı, trikuriasis, trichostrongyliasis. Tek doz olarak günde bir kez 400 mg albendazol alınır. Tedavi 3 hafta sonra tekrarlanır. Taeniasis ve strongyloidiasis'te günde bir kere 400 mg albendazol 3 gün art arda alınır. Tedavi 3 hafta sonra tekrarlanabilir. Kapillariasis'te günde 2 kez 200 mg albendazol 10 gün süreyle alınır. Trichiniasis'te günde 2 kez 400 mg albendazol 15 gün süreyle alınır. Şoklonoriasis'te günde 1 veya 2 kez 400 mg albendazol 7 gün süreyle alınır veya günde 2 kez 10 mg kilogram albendazol 7 gün süreyle alınır. Giardiasis'te günde 400 mg albendazol 3 gün süreyle alınır. Uygulama yolu ve metodu ise andazol sadece ağızdan kullanım içindir. Tabletleri en az bir bardak su ile birlikte tok karnına alınız. Bazı kişiler, özellikle ve çocuklar tabletleri bütün olarak yutmakta zorlanabilir. Bu durumda tabletler ezildikten veya çiğnendikten sonra suyla yutulmalıdır. Değişik yaş gruplarında kullanımı ise çocuklarda kullanımı 6 yaşın altındaki çocuklarda tecrübe sınırlıdır. Nörosistiserkosis ve kist hidatik hastalığında büyükler için olan doz şeması uygulanır. Askariasis, enterobiasis, kancalı kurt hastalığı, trikuriasis tedavisinde 2 yaşına kadar olan çocuklarda tek doz halinde alınmak üzere yalnız bir kere 200 mg albendazol. Tedavi 3 hafta sonra tekrarlanabilir. 2 yaşın üstündeki çocuklarda büyükler için olan doz şeması uygulanır. Taniasis veya strongyloidiasis tedavisinde 2 yaşına kadar olan çocuklarda günde bir kez 200 mg albendazol 3 gün art arda alınır. Tedavi 3 hafta sonra tekrarlanabilir. 2 yaşın üstündeki çocuklarda büyükler için olan doz şeması uygulanır. Kapillariasis tedavisinde günde 2 kere 200 mg albendazol. Trichostrongyliasis tedavisinde tek doz olarak 400 mg albendazol. Yaşlılarda kullanımı yetişkinler ile aynı doz uygulanır. Andazolun saklanması. Andazolü çocukların göremeyeceği, erişemeyeceği yerlerde ve ambalajında saklayınız. 25 derecenin altındaki oda sıcaklığında saklayınız. Son kullanma tarihiyle uyumlu olarak kullanınız. Bu tür videolar izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler.